Zulümle kararmış bir şehir. İnsanlar putlara secde ediyor, hakikati söyleyenler susturuluyordu. Ama yedi genç kalplerinde Allah'ın nurunu taşıyordu. "Bizim bir Rabbimiz var," dedi biri sessizce. "O gökleri ve yeri yarattı. Onun dışında kimseye boyun eğemem. Korkumuz yok çünkü Allah bizimledir." Bir gün kral onların inancını öğrendi. Huzuruna çağırdı. "Söyleyin bakalım," dedi öfkeyle. "Neden putlara secde etmiyorsunuz?" Gençlerden biri öne çıktı. "Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Ondan başkasına asla ilahlık yakıştırmayız. Yoksa gerçekten batıla sapmış oluruz." Kral öfke içinde bağırdı. "Ya dönersiniz ya da cezanızı çekersiniz." O gece yedi genç sessizce şehri terk etti. Dağlara doğru yürüdüler. Sonunda bir mağara buldular. Mağaranın içinde birlikte Allah'a dua ettiler. "Ey Rabbimiz, bize katından bir rahmet ver ve içinde bulunduğumuz şu durumda bize kurtuluş ve doğruya ulaşmayı kolaylaştır." Sonra mağaranın serin taşlarına uzandılar ve Rableri onları derin bir uykuya daldırdı. Yüzyıllar geçti. İnsanlar değişti. Ama o mağarada zaman durdu. Bir sabah güneş mağaranın içine süzüldü. Gençlerden biri gözlerini araladı. "Ne kadar uyuduk?" "Bir gün, belki daha az," dedi bir diğeri. Yiyecek satın almak için birini şehre gönderdiler. Elinde gümüş parayla bir dükkana girdi. Dükkan sahibi parayı eline alınca şaşkına döndü. Bu para yüzyıllar öncesine ait. Halk toplanmaya başladı. Bilginler, yaşlılar geldi. Genç, olan biteni şaşkın kalabalığa anlattı. Yüzler, gözler birbirine döndü. Kimileri ağladı, kimileri secdeye kapandı. Şehrin bilginlerinden biri titrek bir sesle konuştu. Bu gençlerin anlattıkları nesilden nesile aktarılan o büyük hikayeye benziyor. Zalim hükümdardan kaçan, Allah'a sığınıp mağarada uykuya dalan o gençler, yaşlı bir adam ellerini göğe kaldırarak ağladı. Demek gerçekmiş. Yalnızca bir efsane sanırdık. Ama Allah'ın kudreti apaçık önümüzde duruyor. Onlar Rabbine gönülden bağlı gençlerdi. Bakın nasıl korundu onlar, zaman bile dokunamamış onlara. Halk yavaşça mağaraya doğru yürüdü. İçeri girdiklerinde diğer gençler de uyanmıştı. Hepsi sessiz ve gözleri yaşlıydı. Mağaraya gelen kalabalığa beraberce baktılar. İçlerinden biri yumuşak bir sesle konuştu. "Biz Rabbimize güvendik. O da bizi unutmadı." Ve sonra hepsi tekrar sükunetle mağaraya çekildi. Orada Rablerine kavuşuncaya dek bir daha kimse onları görmedi. Şehir halkı o mağaranın önüne bir mescit inşa etti. Ve bu kıssa gökten inen bir rahmet gibi yüzyıllar boyu Kur'an'ın haber verdiği gibi anlatıldı.